Habertürk yazarı Fatih Altaylı, Habertürk'teki köşesinde koronavirüs önlemleri ile ilgili Türkiye'de önümüzdeki günlerde yaşanacakları tek tek sıraladı, bizlerle paylaştı. AVM'ler Haziran ortasından önce açılamayacak diyen Fatih Altaylı, Bilim Kurulu'nda Ramazan Bayramı'nda da sokağa çıkma yasağının sürmesi görüşü ağırlıkta, kararı siyaset verecek ama bilimsel görüş bu yönde ifadelerini kullandı. Habertürk yazarı Fatih Altaylı'nın yazısındaki bilgiler şu şekilde. Bilim Kurulu 15 Mayıs'a kadar önlemlerde en küçük bir gevşeme olmasından yana değil. AVM'lerin 11 Mayıs'ta açılmasına kimse olumlu bakmıyor. AVM'ler Haziran ortasından önce açılamayacak. Daha öteye de sarkabilir. AVM işletmecileri de açmaktan yana değiller. Sağlık Bakanlığı'nın kararları doğrultusunda hareket etmek istiyorlar. Bilim Kurulu'nda Ramazan Bayramı'nda da sokağa çıkma yasağının sürmesi görüşü ağırlıkta. Kararı siyaset verecek ama bilimsel görüş bu yönde. İller arası seyahat yasağı yumuşatılabilir ancak hastalığın yoğun görüldüğü birkaç ilde kısıtlamaların sürmesi gerekecek, başta İstanbul olmak üzere büyük şehirlerde. Türkiye Süper Ligi'nin seyircisiz tamamlanması düşünülüyor. 65 yaş üstü sokağa çıkma kısıtlamasında bazı yumuşamalar yapılması kesin. Yöntem tartışılıyor. 20 yaş altı içinde bu kısıtlamayı yumuşatma düşüncesi hakim. Mayıs'ın 3. haftasından itibaren hastanelerde koronavirüs antikor testleri yapılmaya başlanacak. Amaç hastalığı geçirmiş olanların tespiti ve normalleşme sırasında antikora sahip olanların öncelikli olarak işbaşı yapması. Koronavirüs geçirenlerde hastalığın tekrarladığına ilişkin veriler çok doğru değil. Hastalık geçirenler yeni bulgulara göre tekrar hastalanmıyorlar. Virüs alabiliyorlar ama hasta olmuyorlar. Tabii bu şimdilik kaydıyla elde edilmiş bir bulgu. Habertürk yazarı Fatih Altaylı'nın Türkiye'de önümüzdeki günlerde yaşanacaklara ilişkin öğrenmiş olduğu yazı, bilgiler bu şekildeydi. Yeni öğrendiklerim bunlardır, paylaşayım sizlerle dedi ve tek tek sıraladı. AVM'lerin açılışı ile ilgili, seyahat yasakları ile ilgili, 20 yaş altı ve 65 yaş üstü vatandaşların kısıtlamaları ile ilgili yumuşama olabilir bilgisini verdi. Geniş ve kapsamlı bir şekilde okumak isterseniz habertürk.com.tr'deki köşesinde okuyabilirsiniz.